Neredeyiz şimdi Deniz Hanım?
Barış Banklar sitesindeyiz. İskele Mahallesi'nde. Site içerisindeki evimiz burada.
Deniz manzarası çok güzel. Hemen merkezdeyiz. Ercüment abi bak bu evi baştan aşağı sıfırlamışlar girerken. Eski bir ev ama manzarası ve bulunduğu konum çok güzel. Hemen şurası Karaburun'un iskelesi, görüyorsunuz zaten, çok güzel bir manzarası var. Fırsattan istifade siteyi göstereyim. Bunlar böyle ikizler. Hani site bu aradaki kot farkından ötürü çok iç içe durmuyor. Yani bu yolda baktığım vakitte iç içeymiş gibi duruyor ama evler kot farkı olduğu için biraz bir mesafe var tabii. Güzel, eski, oturmuş, şirin bir site. En güzel tarafı tepede konumlanıyor olması.
Yapıyoruz.
Ayakkabılarını çıkar.
Yok.
Mutfağı sahne burası. Burası küçük bir kiler gibi.
Hı hı.
Kendisi yaptı Özcan burayı.
Depo gibi kullanıyor.
Depo gibi kullanıyor.
Şurada bir tane tuvalet var.
Tuvalet burası.
Hemen bakalım.
Buradan balkona yine kapı var.
Şuradan balkona çıkış da var. Aynen mutfaktan. Mutfağın manzarası da çok hoş.
Kendi zevkine göre yaptı mutfağı.
Evet.
Öyle değildi.
Burada bir tane ev yeniden tadilat gördüğü için gayet tertemiz. Büyük bir tane odamız var. Şöyle çok güzel bir gene balkon.
Şöyle geçtim. Burada bir oda, bir banyo. Burada
Bir oda daha var.
büyük bir oda daha var.
Burada küçük bir balkonu var.
Şöyle sadece üstünden bakayım.
Ay. Açamadım ben.
Bu da üçüncü kat.
Burası açıldı.
Tamam, bakacağım şimdi.
Hı hı.
Tabii üçüncü katın. Üçüncü kat teras ve o manzara tabii çok acayip. Bu da üçüncü katın manzarası.
Teras çok güzelmiş. Çok geniş bir
İşte buraya bir çektim. Evet. Büyük adayı görüyoruz. Gayet güzel.
Yine balkonda musluğu çeşmesi var.
Evet. Süper. Musluk, çeşme, elektrik hepsi var. Şöyle bir bütün Karaburun'un bu tarafını görüyoruz.
Bayağı geniş.
Burası da bayağı geniş. Merdivenler biraz dik, o kadar. Bu da arka balkon. İkinci katın o kadar dik değil ikinci kat. Merdivenleri herhalde zeminde 40 metrekare falan oturuyor.